Yılbaşı gecesini evinde geçiren Cem Yılmaz'dan güldüren bir paylaşımı geldi. Tek başına koltukta uzanırken çektiği bir kareyi Twitter'dan paylaşan ünlü komedyen fotoğrafa şu notu düştü: "Nice yıllar. Dev yılbaşı partim bütün hızıyla devam ediyor. Çarpışma sembolü hoş geldin 2022 işte o paylaşım. Cem Yılmaz, taş devrinde bile güldürürüm aşı kampanyasından para aldığı iddiası Cem Yılmaz'ı kızdırdı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.